Üretimin durmaması gerekiyor. Özellikle pandemi süreci bize bir kez daha gösterdi ki e, gıda arzı güvenliği açısından tarımın desteklenmesi son derece kritik.
Kandıra'da vatandaşlarla buluşan Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Başkanı Tahir Büyükakın, çiftçilerle bir araya gelerek hasat topladı. Büyükşehir'in üretimi desteklediğini söyleyen Başkan Büyükakın, toplanan ürünlerin bolluğu ve çiftçinin memnun olmasının kendisini de oldukça mutlu ettiğini vurguladı. Sürdürülebilir tarım politikası geliştirdiklerini belirten Başkan Büyükakın, çiftçilerimiz mutlu olunca biz de mutlu oluyoruz, dedi.
Artışlar nedeniyle ciddi gübre fiyatı artışları söz konusu oldu. O süreçte çiftçimizi desteklemek için bir gübre desteği süreci başlattık. Yine
Başkan Büyükakın, Kandıra'da ilk olarak sera desteği verilen çiftçi Adem Akgüneş'in serasını ziyaret etti. Burada yetiştirilen ürünleri toplayan Başkan Büyükakın, daha sonra aynı bölgedeki çilek serasını inceleyerek yeni üretim tekniklerinin destekleneceğini söyledi.
diğer açıdan baktığımızda üretimin daha rasyonel bir zemine taşınması.